Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
500 yılı aşkındır büyük bir deprem yaşamayan, Doğu Anadolu Fay hattı üzerinde bulunan Kahramanmaraş'ta son zamanlarda yaşanan küçük çaplı depremler, büyük bir depremin habercisi olup olmadığını merak ettirdi. Kahramanmaraş AFAD İl Müdürü Aslan Mehmet Çoşkun, deprem öncesinde, deprem anında ve deprem sonrasında neler yapılması gerektiğini anlattı.
Kahramanmaraş ilimiz Doğu Anadolu Fay hattı üzerine Gölbaşı Türkoğlu segmenti dediğimiz 100 kilometrelik bölüm üzerine konumlanmış bulunmaktadır. Fay hattının ilimize uzaklığı 15 kilometre mesafededir. Bu fay Doğu Anadolu Fay hattının Gölbaşı Türkoğlu segmentinin 100 kilometre, yaklaşık 100 kilometre uzunluğundaki bir bölüm olup tekrarlama periyodu 400 yıl süresidir ve bu fay en geçmişte tarihsel süreçte 1514 yıllarında büyük deprem, 7'nin üzerinde bir deprem üretmiştir. Doğu Anadolu fay hattının burada da ekranda da görüldüğü üzere ilimizin büyük bir bölümünü kırmızı renkle görülen deprem tehlike haritasına göre kırmızı renkte görülen kısımları deprem tehlikesi bakımından önemli, riskli bölgelerdir. İlimizden geçen fay hattının çok yakından geçmesi önümüzdeki süreçte de büyük depremlerin olabileceğini işaret olarak söyleyebiliriz. Öncelikle şunu belirtmemiz gerekiyor. İlimizin bu denli riskli bir bölge, deprem riskinin yüksek olduğu bir bölgede konumlanmış olması sebebiyle tüm vatandaşlarımızın bireysel tedbirlerini almış olmaları gerekiyor. Bu tedbirlerden kısaca bahsedecek olursak öncelikle birinci tedbirimiz sağlam binalar, sağlam zeminde kurulmuş binalar. Peki sağlam bina ne demektir? Bundan biraz bahsetmek gerekirse mühendislik hizmeti almış, yapı kullanım izni bulunan, afete dirençli şekilde inşa edilmiş binalara bir sağlam binalardır. Uygun malzeme ve uygun kalitede malzemeler kullanarak yapılmış binalara bir sağlam binalar diyoruz. Öncelikle bu binamızı sağlam yerde seçmeliyiz, satın alırken veya kiralarken. Ardından ikinci tedbirimiz bir planlama yapmalıyız. Evimizde, ailemizle birlikte oturup deprem karşısında neler yapmamız. Sorduğunuz soruda bahsettiğiniz gibi 0. dakikada. Öncesi, sırası ve sonrası. Biz deprem öncesinde neler yapmamız gerektiği, sırasında ve sonrasında neler yapmamız gerektiğini ailemizle oturup planlamamız lazım. Bu kapsamda birinci yapmamız gerekenler, evimizin sigortası var mı? Binamızı sağlam seçtik diyelim. Ardından sigorta yaptırdık mı? Ardından bir acil durum çantamız var mı? Bu iki konu. Oturup konuşuyoruz. Sigorta konusunda ilimiz bu konuda %45'lerde sigortalılık oranı maalesef düşük bir oran. Bu da vatandaşlarımızın farkındalığının henüz yeterli seviyeye gelmediğini göstermekte. Yine Deprem sigortamızı yaptırdıktan sonra ardından acil durum çantası diyoruz. Acil durum çantamız da içerisinde basit malzemeler dediğimiz acil durumda ihtiyacımız olabilecek su, biraz kuru gıda, içerisinde kullandığımız ilaçların bulunduğu bir kullandığımız ilk yardım çantası, acil durumlarda kullanabileceğimiz bir fener, radyo, bir miktar işte önemli belgelerimizin bulunduğu bir çanta hazırlayıp kişisel olarak bunu hazırlıyoruz ailemize yönelik. Çıkışa yakın bir yere, evimizin tahliye edeceğimiz çıkışa yakın bir yere bu çantamızı koyuyoruz. Bu tedbirimizin ardından almamız gereken diğer konular binamız, evimizin içine giriyoruz artık. Evimizin içerisinde neler yapmalıyız? Tehlikeli yerler nereler? Nereler yıkılabilir? Nereler dolaplar, mesela örneğin sabitlenmemiş bir gardırobı veya mutfak tezgahları, mutfak dolapları sabitlenmemiş, açılıp üzerimize sarsıntı esnasında devrilebilir. Yani evimizin içerisinde mesela avizeler düşebilir. Bu tip yerleri gezerek nerelerde düşme tehlikesi, nerelerde yıkılma tehlikesi olduğunu görüp bunların sabitlenmesini yapıyoruz. Bu tedbirimizin ardından deprem anına gelecek olursak, deprem anında ne yapmalıyız? Doğru davranış şeklimiz nedir? Kesinlikle sarsıntının olduğunu başladığı anda bizim bilmemiz gereken, deprem olduğunu anladığımız anda koşmak, kaçmak, merdivenlere, balkonlara, asansörlere koşmak, böyle bir şey yok. Yapmamız gereken tek şey çök kapan tutun. Sağlam eşyaların yanına geçerek burada ekranda da görüldüğü üzere çök kapan tutun hareketini yapmamız lazım. Nerede olursak olalım, hem ister iş yeri, ister evde çök kapan tutun hareketini yapıyoruz. Sarsıntı bitene kadar bekliyoruz. Tabii ki deprem vatandaşlarımızın korkması gayet doğal ama bunu bütün aile bireylerine, işte çocuğumuza, eşimize gece bir deprem olursa işte çocuğumuza anlatacağız. Kaçmak, koşmak, hemen yatağının yanına geçip çök kapan tutun yapması gerektiğini. İşte oturma odasında bir deprem meydana başlarsa hemen sağlam bir koltuğun yanına geçip çök kapan tutun hareketini yapması gerektiğini, bunu bütün aile bireylerine birebir göstermemiz gerekiyor. Yani çocuğun uygulamalı olarak buralar durması gerektiği her odada bu yerleri belirliyoruz. Bu neden önemli diyecek olursanız binamızda bununla ilgili İzmir depreminde veya işte diğer Van depremi olsun, Elazığ depremi olsun, yıkılmış bir binadan bu tip işte eşyalar, sağlam eşyalar insanların hayatta kalabileceği alanlar oluşturuyorlar. Buralardan insanlar canlı olarak ulaşılabiliyor. İzmir depreminde benzer örnekler yaşanmıştı.
Buna görüldüğü üzere yıkılmış bir bina enkazından insanlar canlı olarak çıkarılabilir ama bu tip boşluklar önemli. Bu sebeple bizler dediğimiz gibi çök kapan tutun ve hayatta kalınabilecek alanlar. Buralar bizim için önemli. Deprem bittiği anda ne yapacağız peki? Deprem bittikten sonra hemen doğru bir tahliye planlaması. Binamızı nasıl boşaltacağız? Bununla ilgili yapmamız gereken binamızı merdivenlerden, acil durum çantamızı alarak aile bireyleriyle beraber duvar kenarından merdivenleri kullanarak bakın kontrol ederek hızlı adımlarla binamızı boşaltıyoruz. Binadan çıktıktan sonra ne yapacağız? Nereye gideceğiz peki? Yapmamız gereken en önemli şey toplanma alanlarına gideceğiz. Afet toplanma alanları, evimize en yakın afet toplanma alanını öğrenmemiz lazım. Bunu nereden öğrenebiliriz? E-Devlet üzerinden girerek evimizin en yakın 3 tane afet toplanma alanı otomatik olarak çıkıyor. Bunun yanında AFAD Başkanlığımız tarafından hazırlanan AFAD Acil uygulamasıyla da yine afet toplanma alanlarını görebiliyoruz. Burada yine örnek olarak AFAD bütün iOS ve Android telefonlara bu uygulamayı indirebiliyoruz. O programı açtığımız zaman, uygulamayı açtığımızda otomatik olarak bize en yakın afet toplanma alanını burada göstermekte. Yine uygulama sayesinde içerisinde eğitim videoları bulunuyor. Yaralıyım, enkaz altındayım, yakınıma ulaşamıyorum. Tek tuşla 112 acil çağrı merkezine ulaşabiliyoruz. Bu uygulamayı da tüm vatandaşlarımızın indirmesi, cep telefonlarını acil durumda kullanması önem arz ediyor. Toplanma alanımızı öğrendik. Evimize gittikten sonra aile bireylerini öğretiyor. Buluşma noktamız, nerede buluşacağımızı, evimize en yakın toplanma alanını gösteriyoruz. Ardından peki ne yapacağız? Buralara gittiğimiz zaman ya kaybımız varsa, hasarımız varsa bunları oradaki yetkili birimlere bildireceğiz. Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi binayı boşalttıktan sonra araçlara binip trafiği tıkanması. Bunu önceki afetlerde, depremlerde de yaşadık. Burada vatandaşlarımızın bilmesi gereken önemli konu o yollarda acil arama kurtarma araçları, itfaiye araçları ve sağlık ekiplerinin ihtiyacı olacağı. Bilinçsiz bir şekilde trafiğin bu şekilde meşgul edilmesi, acil ihtiyacı olan kişilere, afetzedelere ulaşmamızı maalesef engelleyebiliyor. Bu noktada da vatandaşlarımızın duyarlı olması gerekiyor ve toplanmalarına giderek yetkililerin talimatlarına göre hareket etmesi gerekiyor. Bir diğer konu cep telefonlarının kullanımı. En doğal bir şekilde vatandaşlarımız yakınlarına ulaşmaya çalışıyor ama burada cep telefonlarımızın konuşmadan ziyade kısa mesaj gönderilmesi veya online internet üzerinden online uygulamalarla yakınlarla haberleşmesi, hem hatların meşgul edilmesi, çünkü hatlar belli bir şeyden sonra kapanabiliyor. Bu noktada bunların kullanmasını tavsiye ediyoruz. Buraya kadar saydığımız tedbirler Burada görüldüğü gibi 12 tane tedbirimiz var. Çok basit tedbirlerimiz. Bunları sırasıyla tekrardan bir sayacak olursak, öncelikle ilinizin, yaşadığınız ilin afet risklerini öğrenin. Burada gördüğünüz gibi sağlam binalarda oturun. Aile planı hazırlayın. DASK'ınızı yaptırın. Afet çantanızı hazırlayın. Burada evinizdeki tehlikeleri tespit edin. Deprem anında sakin olun, çök kapan tutunu unutmayın. Doğru bir tahliye sağlayın. Binanızı doğru şekilde tahliye edin. Toplanma alanınızı öğrenin. Binanızı boşaltırken, apartmanınızda, yaşadığınız yerde engelli, yaşlı bireyler varsa, mümkünse yardım edebiliyorsak o insanlara yardımcı olalım. Lütfen afet gönüllüsü olun. Afet gönüllüsü dediğimiz olay etrafına yardımcı olan, afetlerde ve acil durumlara bizlere, AFAD çalışanlarına destek olan, arama kurtarma çalışmalarında ekiplerimizle birlikte olaylara müdahale eden kişilere, farkında bireylere biz afet gönüllüsü diyoruz. Bu gönüllülüğün 3 aşaması var. Temel, destek ve uzman afet gönüllüsü. Temel afet gönüllüsü online, herkes internet üzerinden girerek temel afet gönüllüsü eğitimlerini alabilmekte. Ardından destek afet gönüllüsü dediğimiz online eğitimlerini tamamlamış afet gönüllüleri biz burada AFAD'da 10 gün süreyle eğitimlerini veriyoruz, uygulama eğitimlerini. Bu kişiler afette bizle beraber görev yapabilecek, bize destek olabilecek seviyeye getiriyoruz. Destek afet gönüllüsünün dışında bir de uzman afet gönüllüsü var. Bunlar, bu kişiler de teknik, mühendis, doktor veya işte tekniker gibi afette ihtiyaç duyabilen uzmanlık alanlarına göre bunlar da afet gönüllüsü olabiliyorlar. Biz tüm vatandaşlarımızı afet gönüllüsü olmaya davet ediyoruz. Çünkü afet gönüllüsü dediğimiz kişi bulunduğu, oturduğu evde, bulunduğu mahallede insanları yönlendiren, doğru şekilde hareket etmesini sağlayan, onlara yardımcı olan bireylere biz afet gönüllüsü diyoruz ve her bu kişilere bütün mahallelerde, bütün Kahramanmaraş ilimizin bütün semtlerinde bu kişilere ihtiyacımız var. Vatandaşlarımızı da buradan afet gönüllüsü olmaya davet ediyoruz. Deprem konusunda deprem önce sırası ve sonrasına yönelik AFAD Başkanlığımız tarafından belirlenen kısa basit tedbirler bu şekilde sıralanmaktadır. AFAD Başkanlığımız tarafından bu görüldüğü üzere ekranda 12 tane basit tedbirimiz bulunmakta. Burada şunu belirtmek istiyoruz. Depreme karşı alınan basit tedbirler hayat kurtarır.
Manşet, gerçek çok net.